Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, radardan baktığımızda ise arkadaşlar dört Mayıs iki bin yirmi üç Salı, e, pardon Perşembe akşamı arkadaşlar radardan şu anda bakıyoruz. E, saatlerimiz böyle yirmiye doğru yaklaşırken <clears throat> evet, şu an Marmara güneydoğusunda batısında arkadaşlar e, sağanak yağışlar görülüyor. Özellikle Trakya'da lokal olarak kuvvetli olduğu görülüyor arkadaşlar. Şu an için bulutlanma da evet e, şu anda Anadolu yakasında şimşekler görünüyor arkadaşlar. Evet, şu an Anadolu yakasında bir anda şimşek görüldü böyle canlı canlı. Evet, şu anda e, bakıyorum arkadaşlar, o yönde de hava kapanmış görünüyor şu an için. Evet, hatta size de göstereyim arkadaşlar. E, tabii şimşeğin çaktığı yön işte bu yön arkadaşlar. Yani şurada e, şu gördüğünüz yön şimşeğin çaktığı yöndür. E, tabi biraz uzakta buraya. E, yani Anadolu'ya, biz Avrupa yakasındayız arkadaşlar. Bu Anadolu yakasında görülen bir şimşekti. Evet, hemen önümüzdeki e, saatlere, günlere bakalım arkadaşlar. Burada bulutlanmalar da bakalım ki bulutlanmalar oldukça yoğun. E, evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Batı Karadeniz, Marmara doğusunda özellikle. E, şöyle evet, Düzce tarafları arkadaşlar oldukça kapalı böyle bir, bir hava var. Evet, hemen önümüzdeki saatlere geçelim arkadaşlar. E, hatta böyle evet, önümüzdeki saatlerde de görüyorsunuz. E, şöyle evet, Yalova taraflarında arkadaşlar e, sağanak yağışlar, gök gürültülü sağanak yağışlar e, İzmit taraflarında bekleniyor. Kocaeli taraflarına. Evet, e, bu akşam da hafif böyle bir gök gürültülü yağış geçişi olabilir arkadaşlar. Belki İstanbul Anadolu yakasında da görülme ihtimali devam edebilir. Evet, yurdumuzun kalan kesimlerinde yavaş yavaş yağışın bu, bu akşam devam etmesi bekleniyor arkadaşlar. Hafif olarak. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar İzmir'de, Ege'de e, bu gece sabaha karşı yine sağanak yağışlar görülebilir ki yarın e, Ege'de, İzmir'de, İstanbul'da yine sağanak yağışlar e, aralıklarla görülebilir. Batı Akdeniz için görülme ihtimali var arkadaşlar hafif olarak. Ama öğleden sonraları yine kuvvetli gök gürültülü yağışlar İç Ege'de, Marmara'nın güneyinde arkadaşlar görülebilir ki bunlar e, gök gürültülü yağışlar. Evet, yine şimşekli yıldırımlı lokal olarak belki dolu da olabilir ama yani şu an lokal dolu ihtimali biraz az görünüyor arkadaşlar. Daha çok sağanak yağış şeklinde olabilir. Ve gök gürültülü şimşeklerde dediğimiz gibi arkadaşlar kuvvetli olma ihtimali var. Ege'de, İç Anadolu'nun batısında, Marmara'nın güneyinde yarın için <clears throat> İstanbul'da da sağanak yağışlar aralıklarla görülebilir ama şimşek gök gürültüsü ihtimali İstanbul için az görünüyor. Evet, şöyle e, Cuma akşamı arkadaşlar Marmara'nın güneydoğusunda yine sağanak yağışlar etkili olabilir ki e, özellikle Marmara'nın güneydoğusu arkadaşlar ve İstanbul'da Marmara doğusunda çok e, gerçekten güzel yağışlar Batı Karadeniz için inşallah cumartesi sabahı bekleniyor. E, oldukça sağanak şeklinde arkadaşlar böyle şakır şakır yağmur inşallah bekleniyor. Marmara'nın doğu, e, iç orta ve doğusu, Batı Karadeniz iç kesimde, İç Anadolu batısında hafif yağmur olabilir. Evet, cumartesi öğleden sonraları arkadaşlar yine e, böyle gök gürültülü yağışlara bakalım.
Evet, yine İç Anadolu'da, Batı Karadeniz'de bu gök gürültülü yağışlar Akdeniz'de devam edebilir. Kıbrıs'ta da arkadaşlar, e, Kıbrıs'ta da inşallah böyle gök gürültülü yağışlar e, cumartesi görülebilir ki Kıbrıs'ta bayağı yoğun e, görünüyor. Evet, devam edelim arkadaşlar. Yani burada hem yağmura bakıyoruz hem gök gürültüsü haritasına bakıyoruz. Çünkü e, yağmur da var arkadaşlar. Hem gök gürültülü yağmur hem normal sağanak yağış e, görülüyor. Evet, önümüzdeki günlere, saatlere bakmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Özellikle cumartesi bu arada çok kuvvetli yağışlar İç Anadolu'da, Orta Karadeniz'de arkadaşlar devam edebilir. E, oldukça kuvvetli gök gürültülü yağışlar, e, böyle şimşekli yıldırımlı arkadaşlar. Dolu ihtimali de olabilir. E, cumartesi bir bakacağız inşallah daha yakından. <clears throat> Evet, pazartesi günü de bu yağışların doğuya kayması bekleniyor. Güneydoğu'da, Akdeniz'de devam edebilir. Evet, ayın şöyle sekizi arkadaşlar yine Akdeniz'de, Güneydoğu'da bu sefer Doğu Akdeniz ve Güneydoğu, Doğu Anadolu'nun güneyinde doğusunda inşallah gök gürültülü yağışlar etkili olabilir. Evet, ayın dokuzu arkadaşlar maşallah Güneydoğu gerçekten oldukça güzel yağış alıyor Allah'tan. Ee, yine Güneydoğu için ayın dokuzunda da gök gürültülü yağışlar etkili olma ihtimali var. Bayağı bir kuvvetli bir şekilde. Evet, ayın dokuzu itibariyle bakalım arkadaşlar. Bakalım e, batı, evet batıda havanın da yavaş yavaş açma ihtimali var. Evet, ayın onu gibi arkadaşlar artık sıcaklığında artması bekleniyor ki e, şöyle onu on biri, özellikle on birinden itibaren daha bir hissedilir bir sıcaklık artışı tüm e, yurdumuzda inşallah görülebilir. Doğu bölgeler hariç biraz doğu bölgeler biraz soğuk olmaya devam edebilir. Evet, ayın on ikisinde de arkadaşlar havanın görüyorsunuz bayağı bir ısınması bekleniyor. İç ve batı kesimlerde yirmi dört yirmi beşler e, görülebilir. Hatta belki üzeri bile. Şöyle ayın on üçü gibi arkadaşlar İç Anadolu yirmi yedi yirmi sekizler görülebilir ki otuz derece bile görünüyor. Şöyle Konya tarafları, Karaman taraflarına. E, Güneydoğu için de şöyle otuz beş, otuz iki, otuz üç dereceler görülebilir arkadaşlar. otuz iki, otuz, otuz bir, otuz iki dereceler. E, ayın on üç, on, on üçü gibi. Evet, bu arada arkadaşlar tam, havalar tam ısındı diyoruz. E, bu arada velala e, inşallah yağışlarımız da Allah'tan devam edebilir. E, tabi bunlar ısınmaya bağlı yağışlar arkadaşlar. Görüyorsunuz ayın on ikisi on üçü gibi batıdan inşallah yeni bir yağışlı hava dalgası bekleniyor ki bu sefer e, Marmara için oldukça kuvvetli bir gök gürültülü yağış bekleniyor ki İstanbul'da dahil. Ardından bu yağışın e, iç kesimlere ve Karadeniz'e doğru ilerlemesi bekleniyor inşallah arkadaşlar. Bu bayağı bir değişebilir. E, bu da çok güzel bir yağış inşallah. Bunun da detaylarını veririz arkadaşlar inşallah. Evet, akşam güncellemesini inşallah birazdan paylaşacağım arkadaşlar. E, şimdilik videomuz bu kadar da hepinize iyi akşamlar diliyorum. İnşallah bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, güle güle.